Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bu hafta çok güzel bir lokasyona gidiyoruz. Şimdi motoru hazırladım. Ah, nefes nefese kaldım vallahi ya. Yükledim motoru. Yola çıkmaya hazırım. Ee, yolum yaklaşık yüz on yüz on beş kilometre civarında. Ama çok güzel manzaralardan geçeceğim. Sonunda çok güzel bir şelaleye varacağım diye düşünüyorum. Siz de hazırsanız çıkalım artık yola. Bakın böyle güzel bir yoldan geliyorum buraya. Daha doğrusu gideceğim yere daha henüz gitmedim. Yol böyle kıvrılıyor ve köylerin arasına gidiyor. Bu yana gelince de bilmiyorum, hani birazcık uzakta seçilir mi emin değilim ama şu kayanın üzerine ben bir çıkayım. Şuradan göstermeye çalışayım. Bakın şu karşıda görmüş olduğunuz yer Güzelhisar Barajı. Şahane bir barajdır. Fakat işte ne yazık ki yanına gidemiyoruz. Keşke gidebilsek. Ama çok güzel bir manzaradır. Şimdi ben yola devam edeceğim. Burada kısa bir mola verip e, burayı da size göstermek istedim. Motor da burada. Motoru birazcık fazla yükledim. Daha doğrusu e, kilo anlamında değil de adet anlamında. Özellikle şu su falan da gelince bayağı denge problemi yaşıyorum. O yüzden çok sakin gidiyorum. Bakın burası da Kadı Köprüsü olarak geçiyor. Çok eski bir taş köprü. Ee, herhangi bir tarihi bilinmiyor. Yani kim yapmış o da bilinmiyor. Öyle ismi Kadı Köprüsü olarak kalmış. Şimdi yakından gösteremiyorum. Ee, çünkü yol kenarında durdum. Araç falan gelir, sıkıntı olur. Aşağısında da böyle çok güzel bir dere akıyor. Bu hafta kamp yapacağımız lokasyona nihayet ulaştım. Şimdi kamp yerinin girişindeyim. Bu arkamda görmüş olduğunuz yoldan yukarıya doğru eşyaları taşımam gerekiyor. Yaklaşık yüz metre, yüz elli metre civarı bir yol var. Orası küçük şelaleye gidiyor aynı zamanda. Küçük şelalenin çok yakınına kampı kuracağız. Burası oldukça güzel bir yer. Kesinlikle telefon çekmiyor. Neyse ben şimdi detayları anlatmayayım. Videonun içerisinde zaten bütün detayları vereceğim size. Şimdi motorum gördüğünüz gibi hemen yukarıda. Motoru alayım. Ya daha doğrusu motor kalacak orada ama eşyaları yavaş yavaş indirip taşımaya başlayayım. Başa gelen çekilir.
Uh. Taşıma işlemi bitti. Ama vallahi ben de bittim, ne yalan söyleyeyim. O kadar eşyayla hem bir yandan yokuş yordu yordu. Kamp yapacağımız alan burası arkadaşlar. Burası gayet düzlük bir alan. Eşyaları dediğim gibi getirdim. Buraya taşıdım. Burada çok kedi olduğu için ben parti parti git gel yaptım. O yüzden yemekleri ağaca astım şimdilik, birazdan alacağım. Bir kurulma faslı olacak şimdi. Çok yoruldum. Şu sandalyeyi kurdum, bir iki dakika oturayım. Ondan sonra direkt çadırı kuracağım. Baksanıza güzelliğe. Küçük şelale hemen bunun arkası. Büyük şelale de yukarıda. Tüm kurulum bitti. Yine ben size her videoda olduğu gibi şöyle çadırı göstereyim. Bu boş alanı ben kullanmıyorum genelde. İçeriği de düzenlemeyi seviyorum arkadaşlar. Bakın ben yine kamp bedde yatıyorum. Altında bir tane mat, bir tane de sentetik polar battaniye koyuyorum. Her ihtimale karşı. Ne olur ne olmaz, kesebildiğim kadar kesiyorum soğuğu. Bir tane de e, battaniyem, tek kişilik battaniyem. E, burada ayaklarımın bastığı yere koyuyorum. Ola ki yağmur yağar, bir şey olur. İçeride zaman geçirmek isterim. O yüzden hep bunun üzerine basıyorum. Çantalarımı, motosiklet çantalarımı böyle koyuyorum. Sandalyem hemen dibimde zaten. Mis gibi gece rahat rahat yatıyorum burada. Sanki evimdeymişim gibi. O yüzden kamp bed e, vazgeçilmezlerimden bir tanesi. İnanılmaz rahat bir uyku deneyimi yaşatıyor bana. Oldukça keyif alıyorum. Şimdi burada hava arkadaşlar resmen e, bir yaz günü. O kadar sıcak ki anlatamam. Ha, gece ne olur bilemiyorum ama şu anda gerçekten yazdan kalma bir gün yaşıyorum.
Arkadaşlar bu arkamda görmüş olduğunuz şelale küçük şelale. Şu anda inanılmaz gürültü var. Ee, ama baharı aratmayan bu günlerde şahane bir su akıyor arkadan ve debisi çok yüksek. Vallahi inanılmaz huzurlu bir yer burası. Burada odun sıkıntısı yok. Zaten ağaçlar devrilmiş, görüyorsunuz. Bunları ben e, keseceğim bir kısmını. Bolca yetecek odun var. Yani hiç problem yok. Her taraf ağaç. Şimdi aşağıdan bu kadar odun getirdim. Ee, bunları parçalamam lazım. Bu odun bize bu gece fazlasıyla yeter ama ben yine de yedek olsun diye aşağıdaki ağacı da mümkün olduğunca parçaladım. Ee, devrilen ağacı. Şimdi bunları kesmem kaldı ama felaket terledim valla. Aşağıdan bunları getirmek tek başına kolay değil. Şimdi bunları keseceğim. Ee, akşama odunumuz hazır olsun ki güzelce ateşimizi yakalım. Keyfimiz baki olsun. Çünkü akşama serinleyecek hava arkadaşlar. O yüzden şimdiden önlemimizi alalım. Hadi. İş başa düştü. Çevrede şöyle bir bez parçası buldum. Şöyle gördüğünüz gibi. Onu ateş başlatıcısı olarak kullandım. Ve hafiften böyle ateşimi yaktım. En azından ee, közüm oluşsun. Bir çay kahve falan bir şeyler demlerim hava kararmadan. Baksanıza güzelliğe. Adam akıllı böyle bir açılış konuşması yapamamıştım. Bu hafta e, Manisa Türkmen Şelalesi'ndeyiz. Aslında burası Manisa ile Aliağa arasında kalmış, tam sınır bölgesinde yer alan e, doğal bir alan. Burada iki tane şelale var. Bir küçük şelale, bir de büyük şelale. E, ben şu anda çadırımı küçük şelalenin tam dibine kurdum. Vallahi gittim odun topladım vesaire, o süreci gördünüz zaten. Bayağı yoruldum. Şimdi ufaktan böyle ateşimi yaktım. Suyumu da kaynatıyorum. Şöyle güzel bir kahve içeceğim. Keyfime keyif katacağım. Ee, ondan sonra zaten hava artık kararmaya başladı. Yatış faslı olacak. Esas e, gün bizim için yarın başlıyor. Birazdan Arda gelecek. Bu haftaki kampı e, Arda ile birlikte yapıyoruz. Belki yarın e, Ulaş eşlik eder. Emin değilim. Duruma göre bakacağız. Onu da zaten e, eğer gelirse videoda görürsünüz. Çok güzel bir alandayız. Buraya her e, bahar ayında biz mutlaka geliyoruz.
Bu sene daha bahar gelmeden geldik. Çünkü e, daha bahar gelmemesine rağmen etraf aynı baharmış havasına büründü. Her taraf yemyeşil, çiçekler açmaya başladı. Bu yüzden e, erken geldik buraya ve ben hemen kuruldum. Ama çok yoruldum ya. Vallahi o kadar yoruldum ki ne konuşacağımı bile bilmiyorum. Böyle kısadan bir açılış yapayım istedim. Videolarımı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu ne yazık ki abone olmuyor arkadaşlar. Buradan sizlere bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı e, ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu benim için inanılmaz güzel bir motivasyon kaynağı oluyor. Kendime göre kaliteli içerikler ürettiğimi düşünüyorum. E, umarım sizler de benimle aynı fikirdesinizdir. Ki yakında karavan tamamlandıktan sonra e, çok ama çok daha güzel içeriklerle sizlerin yine karşısında olacağım. E, o yüzden lütfen benden desteğinizi esirgemeyin. Akşam yemeğimiz köfte arkadaşlar. Vallahi mis gibi de oluyor değil mi? Özendirmek gibi olmasın ama. Hatta azıcık yakmışız bile. Olacak artık. Ateş yüklü. Bizim bu gecemiz böyle geçiyor arkadaşlar. Saat şu anda dokuz buçuk. Zaten bir iki saat sonra yatacağız. O yüzden bu gecelik videoyu sonlandırıyorum. Yarın sabah tekrardan güzel bir güne uyanacağız hep birlikte. İyi geceler. Sabaha görüşürüz.
Ayak altında ama para. Dünya yakıyor, kasıp kavuruyor, bize ne? Her şeyi alıyor, ezip geçiyor, kime ne? Dünya yakıyor, kasıp kavuruyor, bize ne? Her şeyi alıyor, ezip geçiyor, kime ne?
Herkese günaydın. Çok güzel bir sabah. Şahane kuş sesleri. Kimsecikler yok. Şelale suyu var. Gürül gürül akıyor. Vallahi tertemiz bir sabah arkadaşlar. Saat on buçuk. Daha yeni kalktık sayılır. Böyle daha kendimize gelemedik. Dün gece çok nem vardı ve hava gerçekten çok soğuktu. Böyle ee, yatarken birazcık üşüdük ama sonrasında bir problem olmadı. Şimdi böyle ufaktan bir e, çalı çırpı toplayacağız. Sonra da bir kahvaltı yaparız. Arda Bey, ne yapıyorsunuz?
Odun kesiyorum.
Kolay gelsin.
Abi nereden buldun burayı, geldin, aşağıda vardı odun. <laughs> Adama bak neler yapıyor ya. Ta nereye çıktık arkadaşlar. Huh.
Akşam üşüyünce.
Tamam da sen burayı nasıl buldun hacı? Bir de şöyle kısa bir yürüyüş yapalım sabah sabah. Dere kenarından. Şu güzelliğe, doğallığa bakar mısınız? Şuradan benim karşıya geçmem lazım. O yüzden şuradan ilerleyelim. Hoppa. Tamam. Her tarafta yatık ağaçlar var. Ne kadar güzel. Hiç odun problemi yok. Ha. Şimdi kamp alanı sanırım bu yukarısı. Şuradan tekrar geçeyim karşıya. Direkt yukarı çıktım mı bizim çadırların oraya ulaşacağım. Hop. Tamam. Herhalde buradan çadıra ulaştık. Hah. Kısa ama keyifli bir yürüyüş oldu be. Vallahi bu bulduğumuz kumaş o kadar güzel yanıyor ki. Çok güzel bir ateş başlatıcısı oldu vallahi. Bundan birazcık yanıma stoklayayım ben. Bakın duruyor burada. Kahvemiz de oluyor vallahi mis gibi. Arda Bey de kahvaltısını yapıyor.
Demeyin keyfimize. Sevgili arkadaşlar, merhaba tekrardan herkese. Ufak bir durum güncellemesi paylaşmak istiyorum. Ee, biraz önce jandarma geldi kampa. Tabii o araları çekemedim malum. Ee, bölgede bir ufak çaplı bir tat-, tatbikat, e, yapılacakmış. O yüzden alanı boşaltmamızı istedi. Tatsız. Vallahi yapacak bir şey yok. Biz birazdan kahvaltı yaptıktan sonra toplanacağız. Ve mecburen e, geri dönüş yoluna geçeceğiz. Sizlere büyük şelaleyi de göstermek istiyordum. Fakat e, oraya gitmeye fırsatımız olmayacak. Çünkü buradan büyük şelaleye git gel yapmak demek üç veya dört saati buluyor toplamda. Bu yüzden artık bu durumdan dolayı kusura bakmayın. Tamamen şanssızlık diyelim. Öyle birazdan toplanıp e, yola devam edeceğiz. En azından küçük şelaleyi bol bol görmüş oldunuz. Bu da bir artı. Lokasyondan ayrılmadan önce bir son defa en azından girip bir aşağıya bakalım. Şu güzelliğe öyle veda edelim. Bol bol fotoğraf çektik arkadaşlar. Valla gayet de güzel açılar bulduk. Şimdi kamp alanına doğru geri gidiyoruz. Ee, artık toplanma vakti, birazcık toplanalım. Ondan sonra da zaten eşyaları taşı, motora yükle derken yola çıkacağız. Kötü oldu bu ya, böyle bir şeyin denk gelmesi. Daha burada iki gün daha kalmayı planlıyorduk. Ama olmadı, sağlık olsun, artık bir dahaki kampa acısını çıkartırız inşallah. Toplanma işlemi bitti. Bir kısmını götürdüm motora. Arda hala devam ediyor. Alan bu şekilde. Birazcık da mıntıka yaptık. Giderken kalanını da devam edeceğiz almaya, toplamaya. Ha bizdeki şans böyle arkadaşlar. Yani kampımız çok yarım kaldı ama yapacak hiçbir şey yok ne yazık ki. Arda, ne olacak bizdeki bu şans ya?
Çöldeki kutup ayısı şansı bizdeki.
Vallahi çöldeki kutup ayısı. Yani ben burada e, tatbikat yapıldığını ömrü hayatım boyunca duymadım, görmedim. Demek ki yapılıyormuş yeni askerler için. O da geldi bizi buldu. Sağlık olsun, önemli değil. Kısa ama oldukça keyifli bir kamp oldu bizim açımızdan. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve e, videoları beğenirseniz de benim için şahane bir motivasyon kaynağı olur. Çünkü buradan sadece sizlerin bana vereceği motivasyon benim için çok değerli. O yüzden lütfen e, yorumlarınızı, abone olmanızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Para kara yara açar cana bize sana hep zarar. Açar arar sorar kaçar gider hep yorar. Para kara yara açar cana bize sana hep zarar. Açar arar sorar kaçar gider hep yorar.